İş insanı Mehmet Dinçerler ile geçtiğimiz ay sessiz sedasız evlenen Hadise, şimdilerde kariyerine odaklandı. Hadise yeni klipi için imajını tazeledi. Kaan Yıldırım'dan ayrıldıktan kısa süre sonra iş insanı Mehmet Dinçerler ile aşk yaşamaya başlayan Hadise ne yapsa olay oluyor. 15 Mart'ta nişanlanan çift, geçtiğimiz ay sessiz sedasız nikah masasına oturmuştu. Nikahın aile arasında yapılan bir törenle gerçekleştiği öğrenilmişti. Çırağan Sarayı'nda birbirlerine, evet, diyen aşıklar, sosyal medyada fotoğraf paylaşılmaması için davetlilerden ricada bulunmuştu. Evliliği hakkında açıklama yapmayan Hadise paylaşımlarıyla gündeme geliyor. Hadise, rapçi Murda ile ortak projesi, İmdat, için klip çekti. Klip için bir paylaşım yapan Hadise'nin imajı klip haberinin önüne geçti. İmajını değiştiren ve saçlarını kestirerek sarı renge boyatan Hadise'yi görenler şaşkınlıklarını gizleyemedi.